Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Talha ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hardcore serimizin kaçıncı bölümüyle, işte bilmem kaçıncı bölümüyle birlikteyiz. Bugün sizlerle Minecraft'ta
Arkadaşlar ben de varım ama onun yanında değilim. Şu anlık. Arkadaşlar ben yine de size bir gün biz onunla bir video çekeceğiz bilgisayardan. İnşallah beğenirsiniz o videoyu da. İkimiz Ahmet Ali'yiz ama benim elim değişik. Bakın arkadaşlar. Elim şu anda çok değişik.
Göremiyorsun.
Onun 1000 kat daha açığı. Değil mi?
Aynen. Ama benimkisi gerçek Ahmet Aga.
Ama arkadaşlar şu böyle ama güzel durmuyor mu? Güzel durmuyor mu? Hakkını versene. Hakkını ver.
Ya sen de Mobizen'i yüklemen lazım.
Güzel durmuyor mu? Ya tamam.
Arkadaşlar bugün şimdi.